Arkadaşlar merhabalar. Ankara tablo çalışmalarım bitti. Burada gene görebildiğim tablomdan çıkarabildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Ankara güzel de çalışıyoruz dersiniz ama bazı sonuçlara anlam veremiyorum Ankara'ya. O yüzden gene dikkatli olalım. Beklentim yüksek. Yani önereceğim atlar güzel atlar çıktı. Bakalım tek getirebilecek miyiz? Gene bütçelerinize dikkat edin derim her zaman için. Birinci koşusu maiden dişi. Burada 7 Lulu Ahmet Çelik, 3 Demir Yumak AGF'leri doğru. Birisi kazanır. Birinde iyi tecrübe var 7 nolu safkanda. Hangisi çıkmak isterse jokeyine de bağlı olarak değişkenliği gösterecektir. Ben ikisini birlikte düşünmenizi tavsiye ederim. Bu Maiden Araplarda Maiden olduğu için korkarım yani. 7-3 ikisi yeterli görünmekte. Çok çok sürprizde bir iyi koşabilir. İkinci koşu şartlı 3. 3 nolu safkanın yarış eksiği olmasına rağmen şartlı biri kazandığı yarış çok başarılı. Şartlı 3'ten kaçmazlar. Burada Ahmet Çelik hani 2 nolu safkan çok tecrübeli, aprantili ama ona geçilebilir. Onu gördüm. 3 tek atacak arkadaşlara itirazım yok. Native Kaan handikapı aldığı kalitesi ortada. Dezavantajı Ahmet Çelik olması ve yarış dezavantajı olması. Yani ben 2 nolu safkanın bu kuponlara işaretlenmesi taraftarıyım. Rahat bir yarış izlemek babında. 3, 2 tek attım attım. Yani 3 nolu safkanın AGF'yi tek atacak arkadaşlar. Dediğim gibi itiraz etmiyorum. Kazanması normal sonuç. Ama Ahmet Çelik var. Yani bu tip AGF'lerde Ahmet Çelik var iken temkinliyim her zaman için. 2 etkili olur. İyi koşar. 3'ü geçebilir bu tecrübesiyle. Kardinal Şvat. Üçüncü koşu maiden dişi. 7 nolu safkan tek olabilir. Şartlı bir yarışı gayet başarılı. Çıkmazlar, eksik koşar, başka şeyler olursa rakipleri 2-4 çok sürprizde 6 nolu safkanı öneririm. Yine maiden dışı Araplarda. Bugünlerde AGF'ler geliyor maiden'larda. Özellikle sürpriz çıkacak maiden'larda favoriler kazanç sağlamış atlar kazanıyorlar. Güzel kazanıyorlar hem de. Tabi altılarda para vermiyor o yüzden. Maiden'lar yüzünden altılar para vermiyor. Favoriler geldiği için. 7 2 grubun handikaplı atlar içerisinde kalite handikap puanı iyi olan safkan rakip tabi direkt olarak. 4 çok sürpriz 6. Böyle bir yarış gördüm burayı da.
Dördüncü koşusu handikap 16, handikap 1. Şart handikap 16 olunca handikap puanı düşük ve hafif kilolu atlar önceliğe girerler. Bunları işaretlemeniz gerekir. Her ne kadar 2 Kaysberti çok başarılı, Habbe 3 nolu Safkan çok başarılı yarışlar çıkarmış olsalar da biri 4 tane biri 3 tane yarış kazanmış olsa da handikap 16'ya geri döndüklerinde iki safkan da bu şekilde dönüyor. Burada sıkıntılı koşu çıkartabiliyorlar. Kazanırlar mı? Tabii ki kazanırlar. 2-3. Ama bunların yanına ki özellikle 3'e ciddi kilo vermiş olan 6 uçan kardeşi mesafe lehine 1400 mutlaka yazmanızı tavsiye ederim. İlk ayaktan %4'lük bir at kimseyi bırakmaz. 6 nolu safkan ben kuponlarda olsun dedim. 5 Keskin Şah'a yarış arıyorlar. Şartlıya yazsalar daha şanslı olacaktı. Handikap 16'da kolay kolay kazanamıyorlar ama Keskin Şah için de uygun bir grup. Biraz daha hazır görünür durumda. Eski tabii Keskin Şah değil, eski Keskin Şah olsa Taşpınar'ın yerinde olurdu kazançtan dolayı. İyi koşabilir, sürprizine imza atar. 5 nolu Safkan. 2-3 tabii ki yazacağız. 7 Adalı Bey'i de 6 gibi yarışın şartına uyan Safkan durumunda. Hani AGF zaten söylememe gerek yok. Bunlar da yazılır beklenir Safkanlar. Hani teke götürmek istemedim direkt olarak ama 6 var, 5 var. 6 yüzünden tek önermiyorum burayı. 5'in 6'nın böyle plaseler kazanma potansiyellerini görünce yazmanızı istedim. 6, 5, 7, 2, 3 birlikte düşünmenizi tavsiye ediyorum. Bir başka sap şartlı olsa o da çok şanslı koşar durumda olurdu. Gene de handikap yarıştır. Bir gibi atlarda yarışın en ağır kilolu atı başka sapta. Yani bu kadar at yazıyorsak bulunsun derim kuponlarda. Zaten o da AGF falan safkan. Bu yarışın esprisi 6 ve 5 nolu safkanlar. Bunların kuponlarda olması. Diğer atlar zaten AGF yazılıyorlar. Beşinci koşu kısa vade 7. Bir taramalık yerde burası arkadaşlar. Burayı da biraz at bulundurmanızı tavsiye edeceğim. Yarışın AGF'leri 3 yaşlarında olması dezavantaj teşkil edebiliyor. Sebeplerinden biri bu ki Tur Demirkır 7 aslına bakarsanız 55 kilosuyla şarta uyan safkan durumunda ama AGF tabii ki. Kazanma potansiyeli yüksek. 5 Grey Kurt'u önereceğim buraya direkt olarak. Sürprizi de bir limuzin. Şartın 60 kilosu ile gruptaki en iyi kiloda şartın kilosunda ve %8'lik bir at değil limuzin. Burada iyi koşar, kazanabilir grubun kaliteli atlarında.
Hatta biri direkt sürpriz değil. Yani uzatayım. Yazılması gereken iki at. Bu yarışın hani olması gerekeni. 5 ve 1 nolu safkanlar. 3 geçen yarış çok bekledim. Golden Roller. 7 gene 55 kilosu ile AGF'si 2 Rockstar beklemesem de şart kısa vadeydi. Sürpriz zaten çıkarır bu şart. Yazılabilir safkan, yazılır safkanlarda. Yani burayı da taramanızı tavsiye edeceğim. 6 ve 4. 6 dişi olduğu için AGF almış olsa da Rockstar gibi. Yani bunlar yeriniz varsa 6, 4'ü hiç tutmuyorum. Handikap 16 pencere. İlave edilebilir şarttan dolayı. 1-5. Yani bu iki şanslı safkanı kuponlarda bulundurmanızı tavsiye ediyorum öncelikle. Limousin'in ve Golden Roller'ın bu mesafede Ankara'da açık 3, ikinci ve üçüncü oldukları yarışları var. Tabii eskisi yarışlarını yapamasalar da bugün için iyi bir koşu çıkartırlar, çıkartabilirler. Grup müsait. O koşuyu koşarlarsa zaten 1-2 olurlar. 1 ve 3. Arada da 5 Grey Kurt geldim gelecek yarışı yapıyor. Bugünlerde kazanması normal sonuç olur. 6. koşu. Grup 2-2 yaşlı İngilizlerde. Burada 6 nolu safkan dişi Magnus da son yarışını çok başarılı kazandı. Kısa vade 8. Ancak orada hani uygun kilodaydı. Rakipleri biraz ağır kiloydu. Dişi olması dezavantaj teşkil etse de gene de kazanırdı. 6 nolu safkan. 3 buranın sürpriz atı. Açık 2 üçüncülüğünden sonra bir üçüncülüğünden sonra burayı hedef yaptılarsa dişi rakipleri yanında 3 nolu safkan buraya ağırlığını koyabilir. Sürprizine imza atar. Grup 2. Hani iki yaşlılarda olsa grup 2'lerde plaselerin gelme olasılığı daha yüksek olur. 5 Giz AGF grup 2 birinciliği. Yani 5'i yazıyorsak ona AGF çıkan 4'ü de yazmak zorundayız. Şimdi 2'de pencere kalıyor. Ekürüs ile birlikte. Burayı da tarayabilirsiniz. 6. koşu az at geçecek arkadaşlara 6-3 öneririm buraya. 7. koşu kısa vade 8. 6 Ahmet Çelik kaybeder, at kazanır. Hani 44 günlük bir arası var. 6 Selanik Aslanı'nın. Sıkıntılı görmedim atı. %56 AGF doğru. At kazanıyor arkadaşlar. Rakipsiz durumda. Zorla Ahmet Çelik kendine bir rakip bulursa da bizlerin, sizlerin yapabilecek hiçbir şey yok. Ya da at sıkıntılı koşuyorlarsa da ilgilileri hani 44 günlük ara biraz korkutsa da Umarım öyle bir şey yoktur. 6 tek olur kazanır. Nokta. Sürpriz koşuyu arkasına 4'ü bekliyorum. 6 eksik koştu. Bastı enseye ne olur? Sürprize açık bir koşu olur. Gene 4'ü. Ekürlerden 4'ü önereceğim buraya. Yani çok at yazan arkadaşlar tarayalım, AGF'yi yıkalım diyen arkadaşlara. Ki 2 de zaten AGF aldığı için ikinci atı. 1 kilodan beklemiyorum. 3 yarış görüyor. 5 beklemiyorum. İkinci alsa da Power Solo. Gene de hani diğer atlar grubu normali 6'nın gene de bu gruba geçilmemesi ve tek olması gerekir. 8. koşu kısa vade 6. Burada da güzel bir tek adayım var. Çünkü rakipleri 1 ve 7 gördüğüm kadarıyla bir start problemi var arkadaşlar. Bu canım kardeşim. Starttan çıkarsa kazanana girer. Sürprizde bıraktım o yüzden. 1 nolu safkanı. Ahmet Çelik bakın burada iyi bir ata biniyor. Başara 7 nolu safkanı ama bu iki atı da Çakmak Şah kolay geçtiği yarışları var. 8 yaşında olmasına rağmen şartın kısa vade altının direkt atı oldu. 3 Çakmak Şah ben de kazanır da. Hatta hani risk ederim kimi tek atalım derseniz bu grupta öyle bir grup çünkü kısa vade altı grubu yazmadığınız at gelir çünkü inadına böyle. 2 at bırakın, 2 attan 1-2 yaparlar. Çakmak Şah derim ben burayı direkt olarak tek olacaksa 3. Sürprizleri 1-7 ve kalan grup için Kaysbert'leri arkadaşlar 8 ara vermiş olsa da Kaysbert Kaysbert'tir. 6 Kaysbert. 9 Kaysbert. Hani bunlarla ilgili yorum yapmak zor. Bu kalan Arap atlarına çok büyük üstünlükleri var bütün yarışlarda. Hele ki formda Arap Kaysbert'ler dün 64 kilolu koşuyorlar. Yarın 66 kiloya çıkacaklar. Kaysbert'lerden tercih edebilirsiniz. Varsa tuttuğunuz atlar artık. Ben de bütün bu şartta 3 Çakmak Şah'ın çok iyi koşması gerektiği, kazanması gerektiği çıkıyor. 1 ve 7'den de sürpriz bekliyorum bu koşu için. 9. ve son koşusu kısa vade 9. 6 çok büyük bir aksilik olmazsa 9'a da geçilmemesi gerekir. 9 kumunu görmedim. 3 yaşı dezavantajı bu arkadaşlar. Marco Polo kötü bir at değil. Tabii ki rakip. Ancak hani dezavantajlarından dolayı Şanlıtay'ın grup 1 ikinciliği ağır gelmediyse şayet o yarıştan kötü bir durumda çıkmadıysa bu da soru işareti. Bazen oluyor böyle şeyler. Ancak KV9 güzel rakamı vardır, kazanç rakamı. Açık yarış gibi olur. Sıkıntılıysa koşmazlar diye düşünmekteyim. O yüzden 6 tek bırakılır. Yani son ayak teki olarak da öneririm. Eksik koşar ya da Marco Polo beklentimizin üstünde bir performans gösterir ise şayet tabii ki ciddi rakip olur ve birlikte düşünülebilir.
Diğer atları beklemiyorum. 6 eksik koşması, 9'un hiç koşmaması gibi durumlarda diğer atlar anca bence öyle devreye girer. 6 tek olur. Hani sürpriz atı da bir at yazalım derseniz 9'u başka at önermiyorum. Ankara bu kadardı. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.